Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emali'nin 28. beytindeyiz. Peygamberlerden bahsediyordu. Ve innel enbiyâe lefî emâni anil isyâni amden ve in'izâli. Ve innel enbiyâ, muhakkak nebiler, peygamberler nedirler? Lefi emanin, emniyettedirler. Nereden emniyettedirler? Anil isyan. Amden. Bilerek herhangi bir günah işlemekten emniyettedirler. Asla bilerek günah işlemezler. Daha nereden emniyettedirler? Ve in'izali. Peygamberlikten alınmaktan. Ne demek? Birisi Allah dostu olur, veli olur. Kim gibi? Musa Aleyhisselam'ın akrabalarından, Musa Aleyhisselam'ın döneminde yaşayan Bel'am İbni Bahura vardı. Büyük bir alimdi. Neyi biliyordu? İsmi Azam duasını biliyordu. İsmi Azam duasını okuyan istediği her şey olur. Ama ne oldu? Şeytana uydu. Şeytana uyunca velilikten alındı, yetmedi. Nasıl ki bir yılanın kabuğu yılanın derisinden soyuluyor ya, Allahu Teala ayette buyuruyor. İman onun üstünden sıyrıldı, alındı ve Allah muhafaza imansız olarak gitti. Bir peygamber peygamber olmuşsa asla peygamberlikten bir daha alınmazlar. O peygamber olarak kalır. O peygamberdi. İşte şunu yaptı, peygamberlikten çıkartıldı o. Böyle bir şey yok. Ehl-i Sünnet'in akaidi görüşüne göre burada demiş ki beytte bir peygamber asla bilerek kasten günah işlemez. Peygamberler günahın büyüğü var, küçüğü var, değil mi? Küçük günahlar, büyük günahlar. Peygamberler ne peygamber olmadan önce ne de peygamber olduktan sonra ne küçük günah ne de büyük günah asla peygamberler böyle bir şey yapmazlar, işlemezler. Bize örnek verecekler. Birkaç tane peygamber örneği verecekler. Şunu yapmış, bunu yapmış, bunu yapmış diye. Evet, verecekler, versinler. Biz de onlara cevap verelim. Başlayalım bir tanesinden. Adem Aleyhisselam'dan başlayalım.
Allahu Teala Hazretleri kendisine bu ağaca yaklaşma demişti. Yaklaşma. Yani bu ağaçtan yeme. Ağacın ne olduğu hakkında ihtilaf var. Biz illa şu ağaçtır, bu ağaçtır demiyoruz. Ne olduysa şeytan aleyhillâne geldi. Vesvese verdi. Vesvese. Ya bundan yiyebilirsin, bundan bir şey olmaz. Mevla Teala size sizin melek olmanızı istemediği için bundan yemeyin dedi. Yiyebilirsiniz. Havva annemize vesvese verdi. Havva annemize Adem Aleyhisselam unuttu ve yediler. Fenesiye. Unuttu. Unutarak bir şey yaptı orada. Unutarak hataen bir insan bir şey yaptığı vakit ondan dolayı mesul değildir. Bu bizim için de geçerli. Unutarak veya yanlışlıkla bir insan bir şey yaparsa ondan dolayı günaha girmez. Ayet-i kerimede o zaman Mevla ne buyuruyor? Madem unutarak yedim. Ayette ne buyuruyor Mevla Taha suresinde? Ve asa Ademu rabbehu fegava. Adem Aleyhisselam Rabbine asi oldu. Ne demek asi oldu? Baş kaldırdı. Ne demek asi oldu? Karşı geldi. Buradaki asi oldu demek baş kaldırdı, Allah'ı dinlemedi, Allah'a günah işledi anlamında değildir. Mevla çünkü bir ayeti başka bir ayetten izah ediyor. Başka bir yerde fenesiye, kasıtlı olarak yapmadı, unutarak yaptı diyor. Öyleyse buradaki Adem Aleyhisselam'ın yasak olan ağaçtan yemesi bir zelledir. Zelle nedir? Zelle şudur. Peygamberlerde zelle vardır. Günah yok. Küçük günah da yok. Büyük günah da yok ama zelle var. Zelle demek iki tane şey var. Biri daha çok güzel, biri normal güzel. Daha güzel olanı terk edip hafif güzel olanı tercih etmek, yapmak adı zelledir. Zelle yoksa ayağa kaydı, hata yaptı, yanlış yaptı anlamında değildir. Peygamber'de zelle vardır ama zellenin anlamını iyi bilmemiz lazım. Evla olanı, güzel olanı terk etmek vardır. Bunun adı zelledir. Adem Aleyhisselam'ın olayı bundan ibarettir. İbrahim Aleyhisselam'a gelince çok yanlış mana veriyorlar İbrahim Aleyhisselam'ı anlatan ayet-i kerimelerde. İbrahim Aleyhisselam sahrada, sahra nedir? Boş bir alandır. Sahra çöldür. Orada güneşi gördü, yıldızı gördü, ayı gördü. Onun dönemindeki insanlar müşrikti. Yıldıza, aya, güneşe tapıyorlardı. Ne oldu? Önce yıldızı gördü. En ufak. Sonra ayı gördü. Biraz büyük. Sonra güneşi.
Bu benim Rabbim olabilir mi dedi. Size göre Rabbiniz diyorsunuz ya. Yıldız gidince benim Rabbim kaybolan, yok olan bir şey değildir. Rabbim olamaz. Yani onların Rab olamadıklarını beyan ediyor. Yoksa acaba benim Rabbim mi? Herhalde benim Rabbim. Haşa. Bir peygamber, peygamber olmadan önce bile şirk, müşriklerin yaptığı şeyi söylemez. İbrahim Aleyhisselam'ın böyle tavırları vardı. İnsanlarla konuşma şekli farklıydı. Ayı gördü. Herhalde budur. Size göre budur. Ayette bu her şeyi anlatmıyor. Bunun tefsiri var, izahatı var. Size göre budur. Hani tapıyorsunuz ya. Ay da gitti. Aa, bu da gitti. Bu da olamaz. Güneş çıkınca bak bu en büyük budur. Olsa olsa budur. Size göre budur. Bana göre değil. O da gidince benim Rabbim kaybolan şeyler olamaz. Ben Allah'a şirk koşmaktan kendimi tenzih ederim. Ben Allah'a şirk koşmam dedi. İbrahim Aleyhisselam böyle bir şey yapmadı. Buna da böyle cevap vermek gerekiyor. Musa Aleyhisselam'a gelince Musa Aleyhisselam yaşı daha genç. Firavun'un sarayında kalıyor. İki tane kişi kavga ediyorlar. Bir tanesi Firavun'un ailesinden birisi. Onları birbirinden ayırmak istedi. Yanlarına gitti ve iteledi. İtelersin ya, ayrıl diye. Ama öyle bir iteledi ki adam düştü ve öldü. Musa Aleyhisselam diyorlar adam öldürdü. Tamam da burada adam öldürmeye kastedilecek herhangi bir şey yapmadı ki. Yani iteledi hataen, demin ne dedik? Unutarak ve hataen bir şey yapılırsa insan mes'ul değildir. Musa Aleyhisselam orada her ne kadar peygamber olmasa da peygamber olmadan önce de herhangi bir hata yapmadı, yanlış yapmadı. Hataen bilerek bir şey yapmadı, hataen bir şey olmuş oldu. Yusuf Aleyhisselam kıssasında Yusuf Aleyhisselam hapse atıldı değil mi? Niye? Kralın, melikin, Allah korusun haşa, hanımına bir şeyler beraber olmak istedi diye. Yusuf suresine bakarsak eğer, Musa Aleyhisselam'ın üstünde bir gömlek var. Gömlek. Gömlek yırtılmış. Nereden yırtılmış? Arkadan yırtılmış. Arkasından. Önünden yırtılmamış. Bir gömlek arkadan ne zaman yırtılır? Sen birisinden kaçıyorsan yırtılır. Seni yakalamak ister. Sen önüne doğru gelirsen olmaz ki. Yusuf Aleyhisselam ne oldu? Züleyha annemiz bizim o. Züleyha annemize herhangi bir laf gelmesin diye Yusuf Aleyhisselam zindana girmeyi kabul etti ve zindana girdi. Zindana haşa başka bir kadına kötülük yapmak istediği için girmedi. Orada hikmetli olaylar var.
Gelelim Yunus Aleyhisselam'a. Yunus peygamber bir kavme peygamber olarak gönderildi. Yıllarca onlara nasihat etti, tebliğ etti. Bir kişi imana gelmedi. Yunus Aleyhisselam da ne dedi? Benim vazifem tebliğ etmek, anlatmak. Bunlar beni dinlemiyorlar, ne yapayım? Bunları bırakayım, başka bir kavme gideyim dedi. Bir vazifeden kaçmadı. Bir tebliği terk etmedi. Sen dinlemiyorsan giderim buna dedi. Giderken ne oldu? Gemi önünü çekti. Balıklar onu bekliyorlarmış. Balığa atıldı. Uzun bir hikaye. Sonra ne oldu? Burada Yunus Aleyhisselam peygamber olmadan önce kendisine peygamber olmadan önce peygamberlik kendisine verildikten sonra bir vazifeden kaçmadı. Ne yaptı? Bu dinlemiyorsa başkasına geçeceğim. Zelle oldu. Zelle neydi? Mevla Teala buyurdu ki zor da olsa dinlemeseler de onların yanında kalacaktın dedi. O ne yaptı? Ben o zaman şu güzel olanı buna gideyim dedi. Ne yaptı? Evla olanı terk edip öbürüne gitmeye çalıştı. Bu örnekler bize verildiği vakitte bakıyoruz ki insanların, kitapların veya bu meseleye vakıf olmayanları anlattıkları gibi değil. Hiçbir peygamber, peygamber olsun veya olmasın asla böyle bir şey yapmamıştır. Mevla Teala demin söylerken unuttuk. Adem Aleyhisselam anlatırken Taha suresinde fenesiye unuttu. Velem necid lehu azma, onda bir kastı yoktu diyor. Yukarıda feasaydı. Asi oldu. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetine mana verebilmek için acaba bu ayeti anlatan başka bir ayet var mı? Bu mealciler var ya, mealciler. Kur'an'ın öbür ayetine bakmayan, Kur'an'ın tefsirine bakmayan, hadisine bakmayan var ya, okuyor hemen. Feasa Adem, Adem asi oldu. Baş kaldırdı. O asi olduğu için biz onun evlatlarıyız, biz de asiyiz diyorlar. Bu asla yanlış. Mevla başka bir ayette ne diyor? Unuttu. Yani velem necid, herhangi bir kastı yoktu. Herhangi bir art niyeti yoktu. Unuttu. Unuttuysa unuttuğundan dolayı herhangi bir kendisine ne yapılmaz? Günah verilmez. Evet. Peygamberler günah işlemiş olsalardı. Hadi diyelim ki onların dediklerini yapalım. Peygamber bu. Bu da bir masum. Niye işlemesin ki? Niye peygambere günah işlemez demiyorsun ki? Hadi işledi diyelim. Hata yaptı, yanlış yaptı, günah girdi. Mevla Teala bize ne buyuruyor? Biz Resulleri gönderdik, peygamberleri gönderdik. Niçin? Onlara itaat edin diye. Onların yolundan gidin diye. Ama adam der ki ben niye günah işliyorum biliyor musun? Benim önümdeki peygamber de işledi. Peygamber de yaptı. Sen bana Mevla Teala diyecek ki sen bana onlara uyu demiştin. İşte uyuyorum.
Peygamber de bunu yapmış. Peygamber de adam öldürmüş. Peygamber haram olan, yasak olan meyveyi yemiş. Ben de yasak olan içki içiyorum. Ne farkımız var? Diyebilir. Böyle bir şey. Kendini mazeret çekebilir. İşte böyle bir şey yok. Madem peygamberlere uyulması gerekiyor, Mevla Teala kime uyun der? Dost doğru, dürüst, hatası, yanlışı, günahı olmayanlara uyun der. Öyleyse biz de bundan çıkartıyoruz ki asla onlarda günah, hata yoktur. Bunlar peygamberdir. Peki peygamber varisleri var. Peygamber varisi el ulemâ'u, alimler verasetül enbiya, peygamber varisleri. Varis demektir? Bir baba gidiyor, arkasında bir evlat bırakıyor. Onun varisidir. Ne kadar mal mülk varsa bu evlada kalıyor. Mirasçı. Peygamberlerin de mirasçıları var. Mal mülk mirasçısı değil. İlim, amel, ihlas. Kimdir? Onun yolunda giden alimlerdir. Şimdi bu alim peygamber mi? Değil. Peygamber özelliklerinden bir tanesi masumdu. Asla günah işlemezdi. Allah dostunda böyle bir şey yok ama. Masum değil bu. Yani günah işleyebilir. O Allah dostu, o alim gerçekten peygamberin yolundan gidiyorsa, onun izini takip ediyorsa, peygamber hayatta yok. İnsanların peygamberin yoluna gitmeleri gerekiyor. Peygamber olmadığına göre onun yolundaydı, alimin yolundan gidiyor. O hata yaparsa, o yanlış yaparsa, o eksik yaparsa arkadakiler ne yapacak? Aynısını yapacak. Ve bozulma devam edecek. Onun için Mevla Teala Allah dostlarını mahfuz yapmış. Mahfuz demek muhafaza altına almış. Koruma altına almış. Biz onlar masumdur demiyoruz. Peygamber'e ait. Ama ne diyoruz? Mahfuzdur diyoruz. Yani Allah-u Teala onu koruma altına almış. Onu masum, onu başıboş bırakmaz. Ona insanlara yem etmez. Ona şeytan geldiği vakitte onu koruma altına almış. Niye? Peygamber varisi olduğu için. Ama ne diyoruz? Belam İbni Bağura'da olduğu gibi. Büyük bir alimdi Belam İbni Bağura. Allah dostuydu. Peygamberin akrabasıydı Musa Aleyhisselam'ın. Ama ne oldu? Şeytanın tuzağına düştü. Masumluk onda olmadığı için mahvoldu gitti. Anlaşıldı mı? Hulasa bu beyti, hulasa bir sonra kapatıyoruz. Bütün nebiler, peygamberler kaç tane sayısı? Ne 124 bin diyoruz, ne 224 bin. Ne diyoruz? Allahu alem. 124 bin rivayet de var. 224 bin rivayet de Allahu alem sayısını. Sayısını bildiğimiz bilmediğimiz, ismini bildiğimiz bilmediğimiz ne kadar peygamber varsa hepsi İsyandan, küçük ve büyük günahtan, peygamber olmadan önce, peygamber olduktan sonra asla emniyettedirler. Böyle bir şey yapmazlar. Daha nereden emniyettedirler? Peygamberlikten çıkartılmaktan. Peygamberlik vazifelerinin kendilerinden alınmakta emniyettedirler diyoruz. Ama ne var peygamberlerde? Zelle vardır. Zelleyi de yanlış anlamıyoruz. Zelle bir hata değildir. Zelle bir ayak kayması değildir. Zelle iki tane şey var önlerinde. Evla olanı, güzel olanı terk ederek öbürünü yapmaktır. İki tane şık var önünde. Şık diyelim. İki şık var. Ya A ya B. İkisi de doğru. Ama birisi daha da güzel. Daha da evla. Peygamberler bazen ne yapmışlardır? Daha evla olanı bırakıp öbürünü almışlardır. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.